Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Taş Kağıt Makas'ta yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten her geçen hafta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sizler de Taş Kağıt Makas dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Rüya, Erdem biliyorsunuz arkadaşlar itti ve tabii ki de bu duruma tek şahit olan ise Azo. Peki Azo gerçekleri söyleyecek mi yoksa Rüya'yı gayıracak mı? Evet arkadaşlar, Rüya'yı gayıracak tabii ki de amcaoğlu Azo aslında Rüya'dan hoşlanıyor. Hatta sevgililer bile diyebiliriz. Detaylar geldikçe de zaten Taş Kağıt Makas ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, Erdem itildi ve bunun tek suçlusu ise Rüya. Tabii ki de bu Rüyayı, bu olayı gören tek isim ise Azo olacak. Azo da dediğim gibi arkadaşlar Rüya'yı sevdiği için bu durumu saklayacak ve Rüya'yı savunacak. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.